Hadi bebeğim. Parmaklarına dikkat et. Pepper'ı da al, tamam mı? Pepper'ı al.
Hayır, buraya gel.
Ah. Ah. Tamam, ben bakarım. Alo.
Anne.
Alo.
Bunu açmama yardım eder misin anne?
Evet. Evet, ver bakayım. Alo.
Telefon için bozukluk istiyorum.
Bozukluk yok. Bir şey satın almalısın. seksen beş sent.
Ne?
seksen beş sent.
Anlamıyorum.
seksen beş sent. seksen beş sent.
Se- seksen beş sent ha? Yani telefon edecek kadar para üstü kalmayacak. Sana bir dolar vereceğim, bana elli sent vereceksin.
<laughs> Olmaz.
Olur.
Kola seksen beş sent. Öde ya da git.
Nasıl konuşuyorsun? Söylediklerini anlamakta güçlük çekiyorum. Çok garip. Çin'de düzgün konuşmazlar mı?
Çinli değilim. Koreliyim.
E her neyse, ülkeme geliyorsun, paramı alıyorsun ve dilimi düzgün konuşmak için çaba bile göstermiyorsun.
Heh.
Koreli misin?
Hı hı.
Benim ülkemin senin ülkene ne kadar para yardım yaptığını biliyor musun?
Ne kadar?
Bilmiyorum ama dünyanın parası olduğuna eminim.
Şimdi git. Sorun çıkartma.
<laughs> Kalıyor. Buna ne diyorsun?
Tanrım.
Nereye gidiyorsun? Ver şunu. Ne yapıyorsun? Ver. Bırak onu, bırak dedim. Bırak.
Tanrı aşkına nedir bu ha? Bunu sen istedin. Ne yapıyorsun? Fiji'deki son direniş mi bu?
Parayı al, parayı al.
Ne?
Parayı al, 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 parayı al.
Ellerini kafandan çek. Anlamıyorum. Kes artık.
Parayı al.
Pekala. Yavaşça ve düzgün şekilde konuş.
Parayı al dedim.
Ne? Ne? Beni hırsız mı sandın? Hayır. Dinle. Ben hırsız değilim. Pis bir kola için seksen beş sent almıyorum. Sen hırsızsın.